Merhaba arkadaşlar, gümüş analizimizi güncellemek için karşınızdayım. Şimdi gümüşte daha önceki analizimizde destek bölgesini çizmiştik. yetmiş nokta yirmi dört bölgesi oldukça önemli bir destek olduğunu söylemiştik. dört saatlik grafikteyim. Yükselen impulsundan sonra düzeltmesini de yaptığını görüyoruz. Şimdi bölgeye baktığımızda aynı zamanda bir üçgen formasyon görüntüsü de var. Şöyle beyaz yapalım. Şöyle bir üçgen görüntüsü mü var? Şu şekilde çizdiğimizde kırılmış, üstünde kapanışlar da gelmiş, testini de gerçekleştirmiş, dirençlerini de kırmaya başladığını görüyoruz. Zaten yön yukarı olduğunu, trendinin yukarı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şöyle saatlik grafiğe geçelim. Saatlik grafikte destek bölgesinde tutunduktan sonra bakın yukarı bir e, saatlik impuls hareketi yaptı. Yani şuradaki direncin kırıp üstünde kapanışlar getirdi bakın. Güzel bir impuls hareketi yaptı. Sonrasında bu impuls hareketinin düzeltmesini yaptı. Güzel bir şekilde kırdığını test etti. Sonrasında yine impuls correction'larına saatlik grafikte devam ettiğini görüyoruz. Şimdi ayrıntısına geçecek olursak şuradaki direnç bölgesinin üstüne atıp tutunması da gayet güzel olmuş. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Trendimiz zaten yukarı yönlü bir düzeltme hareketi yaptı. Bundan sonra küçük zaman dilimlerinde yoluna devam etmeye çalışıyor. Şu direncin üstünde kalıcı olması, bakın direnç kırıldı. Üstünde kapanışlar gelmiş saatlikte. Burası bizim için destek görevi görüyor şu an. Bu bölgeye bir fiyat etiketi atalım. Şöyle baktığımızda yetmiş sekiz seviyesi diyebiliriz. yetmiş sekiz üzerinde kalıcılık sağladığı sürece yukarıya doğru gitmek isteyebilir. Yatırım tavsiyesi tabii ki değil arkadaşlar. Önünde şurada bir küçük direncimiz var saatlikte. Bakın şurada. Bunu da çizelim. Burasında fiyat etiketini atalım. seksen seviyesi, seksen nokta doksan seviyesi önemli direnç. Şimdi zaten tepe direncimiz seksen dört demiştik. seksen dört üstündeki kapanışlarla zaten yeni bir impuls hareketi de büyük resimde gayet güzel başlar. Ama şu an tepe direncimiz olduğu için seksen dört seviyesine dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Şöyle dört saatlik grafiğe tekrar geçelim.
Evet, yani bölgede bir üçgen ya da bir üçlü dip bir görüntümüz var. Güzel bir şekilde dönüşünü şu bölgede verdi zaten. yetmiş üç nokta yetmiş sekizlerde döneceğim ben moduna girmiş. Ee, yani yukarı yönlü hareketini devam ettirmek istiyor gördüğümüz üzere teknik anlamda kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bakın şöyle bir destek çizgimiz var. Bu destek çizgisini e, şu şekilde tam bir şekilde oturtturalım. dört saatlikte böyle bir şey çizdim ama sağ, e, günlüğe bir geçelim. Evet, günlükte güzel, altında kapanış yok, yukarı doğru hareketini yapıyor. Destek çizgisi de çalışmaya devam ettiğini görüyoruz. Yani tekniğin e, devam ettiğini, yani özellikle yükselen trendin gördüğümüz üzere devam ettiğini görüyoruz. Şimdi saatlikte son çıkan impuls hareketimiz şu şekilde. Şimdi bunun düzeltmesini yapıyor. Bu düzeltme bittikten sonra tekrar yukarı yönlü devam etmek isteyecektir. Fibonacci seviyelerini takip edebiliriz. Özellikle şurada bir mitigasyon mumumuz var. yetmiş nokta yedi Fibonacci seviyesine denk geliyor. Yani buraya kadar düşer mi e, bilmiyorum. Takip etmemiz gerekiyor ama düşerse yetmiş altı nokta yetmiş ve altındaki şu bölge destek bölgesi saatlikte. Şu Fibonacci'yi bir tam şöyle mumun iğnesine oturtturalım. Evet. Buradaki desteğimizde düşüşlerde takip edilmelidir. Şöyle hemen fiyat etiketi de atalım. Saatlik bir destek. Yani saatlik grafiğimize ait bir destek yetmiş beş nokta altmış dört diyebiliriz. Bu seviyeleri takip etmemiz önemli. Yukarı yönlü hareketine büyük resimde devam etmesini beklemek yanlış olmaz. E, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.